Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Trabzonspor ligin ikinci haftasını kayıpsız geçti ve Bordo Mavililer Kasımpaşa'yı deplasmanda 1-0 mağlup etti. 75. dakikada Augusto'nun attığı golle müsabakadan 3 puanla ayrılmayı başardı. Değerli kardeşlerim, Trabzonspor'u değerlendireceğiz. Kısaca biraz transfere değineceğiz. Fakat öncesinde çok uzun zamandır yapmadığımız bir çağrıyı yapalım. Lütfen bize yorumlar kısmından hype puanı gönderin. Beğeni tuşu bizim için çok önemli. YouTube bizi çok daha fazla kişiye eriştirir ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Şimdi Trabzonspor topyekün olarak baktığınızda komple müthiş bir oyun oynadı demeyiz, diyemeyiz. Trabzonspor komplike çok kötüydü diyemeyiz. Evet, Trabzonspor'un oyun ritminde ve ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerde, pozisyon üretmede bir hayli sıkıntısı var. Ama Trabzonspor'un aynı zamanda pozitif olan yönleri de var. Geçen yıla göre daha pozitif olduğu gerçeğini görmemiz lazım. Fatih Tekke'nin bu takıma bir takım şeyleri kattığı gerçeğini eğer görmezden gelirsek gerçekten büyük bir yanılgı içerisinde oluruz ve daha ziyadesiyle hocanın da emeklerini görmezden gelmek bir haksızlık olur diye düşünüyorum. Şimdi Trabzonspor için öncelikli olarak 1-0 ve 1-0, iki maçta 6 puan, çok az pozisyon üretebilmek. 6 puan çok çok önemli değerli kardeşlerim. Geçen sezona baktığınızda 18 hafta üzerine deplasmanda galip gelmeyi ancak nihayet zoraki başaran Trabzonspor'un ligin daha ilk deplasman müsabakasından galibiyetle 3 puanla çıkması önemli. 2 haftada 6 puanı bir araya koymuş olması özgüven açısından oyuncunun kazanma alışkanlığını gerçekleştirme, daha da artırma bakımından, oyuncunun psikolojik durumunu iyileştirmesi bakımından, kendine olan inancını, güvenini daha yükseklere çekebilme açısından 6 puan son derece önemli. Bakın, önümüzde Antalyaspor müsabakası var. İçeride oynayacağız. Antalya'yı yendiğiniz zaman, Antalya'ya da vurduğunuz zaman 3 puan daha aldığınızda 3 maçta 9 puan Trabzonspor oyuncularını moral motivasyon olarak birçok yüksek noktalara çekebilir. Yani bu sebeple ben alınan 6 puanı çok çok önemsiyorum. Ve burada Trabzonspor'un artı olan, pozitif olan bir yönüne dikkat çekmek istiyorum. Özellikle Trabzonspor'un iki maçta evet gol yemedi. Gol yemediden ziyade Yani bir tanesi karambol olmak üzere Kocaelispor maçında hani taç atışından gelen bir top, bir anlık gafletle bir pozisyon. Onu çıkarın dışarıya. Rakibe ciddi anlamda iki rakibe de Kocaelispor'a da Kasımpaşa'ya da Trabzonspor gol pozisyonu vermedi gibi bir şey. İki maçta sadece kalesinde bir tane pozisyon veren bir Trabzonspor diyebiliriz. Özellikle Kasımpaşa'ya karşı evet ilk yarıda Kasımpaşa 1-2 şut denemesinde bulundu ama bu da kaçar mı denebilecek bir tane pozisyonu yok. Burada anlatmak istediğim şu. Artılarımızı, doğru yönlerimizi, fazlalıklarımızı ya da olması gerektiği düşündüğümüz, istediğimiz gibi olabilecek, hayal ettiğimiz şeylerin bazılarını Trabzonspor gerçekleştiriyor. Bunu görmek lazım. Mesela savunmada çok iyi bir yayılma. Neydi? Bir önceki sezon ve ondan önceki sezon, yani bundan önceki son iki sezon Trabzonspor sahada yayılmayı, konumlanmayı, şekillenmeyi, durmayı, pozisyon almayı bile çok becerebilen bir takım değildi. Ama şimdi şunu görüyoruz. İki maç bize gösterdi ki Trabzonspor özellikle takım savunmasını yaparken savunma bloğu başta olmak üzere, geri dörtlü başta olmak üzere orta sahadan da gelen destekle birlikte savunma anlayışında kompakt bir ilişki kurabiliyor. Ve oyuncu grubu birbiriyle iyi yardımlaşıp birbirinin kademesine iyi girebiliyor, iyi pozisyon alıyor, yerleşim hatası yapmıyor. Bu da rakibin Trabzonspor kalesinde ciddi %100'lük tehlike ve pozisyon bulmasının önüne geçiyor. Yani bu Trabzonspor adına bir artı. Takım savunmasını ilk iki maçta iyi gördük. Başka neyi iyi gördük? Trabzonspor fizik güç olarak bana göre, başkaları katılmayabilir, fizik güç olarak sezon başı hazırlığını iyi yapmış kardeşlerim. Yani dirençli, en azından mücadele azmi olan, mücadele etmeyi seven, evet çok üretken olamayan ama mücadele etmeyi seven, en azından rakibe dokunan bir Trabzonspor var. Ha, biraz daha agresif olması lazım Trabzonspor'un. Bu noktadaki eksikleri ben de kabul ediyorum. Ama Trabzonspor'un bu artılarının yanı sıra eksileri de var. Mesela Trabzonspor oyunu özellikle ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişlerde halen daha çok yavaş oynuyor. Yani Trabzonspor oyun hızını, çabuk düşünme, çabuk uygulama işini halen daha oturtabilmiş ve bizim istediğimiz seviyelere taşıyabilmiş değil. İşte bu çabuk geçişleri yapamayışı, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çabuk düşünüp çabuk hareket edebilme olayını yapamadığından dolayı da pozisyon bulmakta ve üretmekte de sıkıntı yaşıyor. Trabzonspor'un İddiayla söylüyorum, en önemli hepinizin ve hepimizin daha doğrusu ortak buluştuğu nokta orta saha. Evet, orta sahada şu anda biraz daha ısınan, biraz daha basan, biraz daha temas eden, biraz daha mücadele azmi ve yılmayan oyuncu grubu geçen yıla göre daha iyi. Ama Trabzonspor'un oyunu böyle kreatif olarak daha göze hoş gelici bir hale getirecek kreatif bir 8 numara, kreatif bir 10 numaraya ihtiyacı var. Bu bir kaçınılmaz gerçek. Trabzonspor mutlak suretle tartışılmaz, gerçekten böyle teknik kapasitesi yüksek, oyun aklı iyi olan iki tane 8 ve 10 numara aldığı zaman Trabzonspor çok daha tatlı, çok daha verimli, çok daha göze hoş gelen ve özellikle ve özellikle rakip kalede çok daha pozisyon üreten bir Trabzonspor haline dönüşebilir. O nedenle biz Trabzonspor'dan, daha doğrusu yönetimden akli selim, teknik kapasitesi yüksek, oyun aklı ve zekası üst düzey bir veya iki oyuncuyu daha orta alan için bekliyoruz. Evet, Fatih Tekke'nin dediği gibi stopere oyuncu olabilir mi? Onu da hoca istiyor. Olabilir de olmayabilir de. Çünkü Savic Batagov ikilisi, Savic sakatlanabilir. Ama yedekte Bania var. Yedekte Salih Malkoçoğlu var. Kullanabilecek olduğunuz oyuncular. Yani bir şekilde şunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki gönlümüzden geçen oyuncu grubu değil. O yedekte bekleyenler belki. Çünkü Salih zaten aslında bir ön libero. Fakat çok çaresiz bir konumda değiliz stoper noktasında. Çok alternatifsiz değiliz. Daha ziyade iki tane gerçekten kreatif, böyle işte budur dedirtebilecek orta sahada oyun aklına ihtiyacımız var. O olduğu zaman ben inanıyorum ki ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişler daha çabuk düşünülüp daha çabuk gerçekleşecek ve daha çok pozisyon üretilecek. Bu noktada gerçekten beklenti artık had safhaya çıktı. Fatih Tekke'nin takıma elinin değdiği, Abdullah Avcı gibi bir taktik anlayışa sahip olduğu, Abdullah Avcı'nın oyun taktiğini anlayışını yerleştirmeye çalıştığını ama bunu yaparken daha çabuk düşünen ve daha agresif, önde basarak yapmaya çalışan bir takım gerçekleştirme arzusunda olduğu ve özellikle takım savunması yönünde önemli mesafe kaydettiğini belirtmek isterim. Ama diyorum orta saha, orta saha, orta saha. Yani akşamki müsabakaya bakıyorsunuz. 65. dakikaya kadar sadece mücadele etmek isteyen ama oyunu güzelleştiremeyen ve üretemeyen, bu sebeple de takipçilerine, yani sevenlerine, taraftarına heyecan vermeyen bir Trabzonspor. Keyif alamadık yani.
Evet, mücadele etme isteği güzeldi ama oyun olarak, futbol olarak, göze hoş gelen şey olarak zayıftı. 65. dakikadan sonra Trabzonspor daha böyle aktif, daha hücuma dönük, daha hücumda pozitif işler üreten, özellikle oyuncu değişikliklerinden sonra bir Trabzonspor gördük. Zaten golü bulduğunda da orada usta işi bir vuruş Zubkov'dan ve boş kaleye Augusto tamamladı. Ondan sonra dağıldı zaten Kasımpaşa. Yani büyük yedikler, büyük açıklar vermeye başladı. Bu takım için canlar yakar ama istediğimiz seviyede bir takım değil. Hala değiliz. Bunun Fatih Tekke de bilincinde. Fatih Hocam'ın mesela dünkü basın toplantısında şu cümlesi bir kez daha, daha önce bir daha kullandı buna benzer bir ifade. Birinci, ikinci, üçüncü, 1, 2, 3 diye düşündüğümüz alternatif, birbirine alternatif oyuncuları, yani asıl düşündüğümüz oyuncu grubunu transfer edemedik diyor. Bir kez daha, son kez tekrarlıyorum. Bunu belki de 10 defadır tekrarlıyorum. Fatih Hoca'nın bu söylediği bir itiraftır. Trabzonspor yönetiminin Avrupa'nın göbeğinden oyuncu bakması doğru bir anlayış değildir. Bu onun göstergesidir. Avrupa'nın göbeğinden oyuncu bakarsanız listenizin birinci sırasına yazdığınız sol açığı, ikinci sırasına yazdığınız sol açığı alamayabilirsiniz, alamadığınızda. Örnek veriyorum bunları tamamen. Evet, Fatih Tekke'nin şu düşüncesi çok çok güzel ama sanıyorum bu düşünceyi orta sahaya beklediği kaliteli iki transferden sonra daha istediği şekilde gerçekleştirebilecek. Mesela diyor ki rakip kim olursa olsun ön alan baskısını mutlaka her müsabakada yapacağız. Bunun için de gerçekten kaliteli iki tane orta saha oyuncusuna ihtiyaç olduğu çok aşikar göz önündedir. Ama Fatih Tekke'ye bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani o tavsiyem de şu: artık Nwakaeme ne zaman döner bilmiyorum ama Visca ve Nwakaeme ikilisi ilk 11 olarak düşünme hocam. Yani bu özellikle dün akşam mesela Visca ile başladı. Uzun sürede oyunda tuttu. Gerek yok. Yani Visca ve Nwakaeme bize yedek kulübesinde oturacaklar. Son yarım saat, son 35 dakika, son 40 dakika ihtiyaç olursa oyunun gidişatına göre ya girecekler ya girmeyecekler. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Transferde bizim ekonomik külfetine çok büyük itiraz ettiğimiz Olahi transferi gerçekleşti. Oyuncu dün sabah, bugün daha doğrusu sabaha karşı Trabzon'a geldi. Bu konuda benim söyleyecek fazla bir şeyim yok kardeşlerim. Umarım ben yanılırım. Umarım bu milyonlarca, gerçi kap açıklaması henüz yapılmadı. Yapılsın. Rakam eğer 2 milyon euronun üstündeyse, söylendiği gibi 5-6 milyon euro seviyelerindeyse ben bu transfere ekonomik açıdan karşıyım. Çünkü bu kadar para verdiğiniz bir oyuncuyu yarın en az 10 milyona satmanız lazım. Bu oyuncu da bu potansiyele sahip olmuş olsaydı Avrupa kulüpleri onu bize bırakmazdı. Kendi ülkesinin yaş kategorisi milli takımlarında da milli olurdu. Bu kadar net ve basit. Bu benim görüşüm.
Evet, bazı pozitif şeyleri, yönleri var. İnşallah Trabzonspor'a uyum sağlar. İnşallah bu saatten sonra, çünkü transferi geri alamayacağımıza göre artık eleştiri yapmanın da bu saatten sonra bir faydası yok. Biz görevimizi yaptık, uyardık ama onlar öyle bildi, öyle inandı, öyle adım attı. Bundan sonrasını beraber göreceğiz. Şimdi Trabzonspor Teknik Direktörü diyor ki basın toplantısında orta sahaya diyor bir sürpriz isim transfer yapabiliriz. Ben bu sürpriz ismin demek ki tanınmış, bilinmiş, isimli bir oyuncu olacağı kanaatindeyim. Yani sürpriz bir transferden kasıt bu. Hal böyle olunca aklıma Josh Brownhill öncelikli olarak geliyor. İngiliz oyuncu. Bunun dışında Ounahi aklıma geliyor ama bakalım kim çıkacak? Ya da bizim şu ana kadar hiç söylemediğimiz belki yine isimli, yıldız, tanınmış bir oyuncu olacak. Öyle mi değil mi? Bunları beraberce göreceğiz değerli kardeşlerim. Yani Arjantinli oyuncu Emiliano olabilir mi? Ama belli ki dediğim gibi yani Kamada olabilir, Emiliano olabilir, Josh Brownhill olabilir ya da bu ayar ve seviyede tanınmış, bilinmiş ama şu ana kadar ismi çok gündeme getirilmemiş bir isim de olabilir. Hayırlısı olsun. Orta sahaya eğer mantıklı, doğru, gerçekten sırıtmayacak iki tane transfer yapılırsa takımın hücum bölgesindeki rengi de çok değişir ve etkili olur. Yeni transferleri kısaca konuşmak gerekirse yani şu ana kadar takıma tam olarak adapte olabildiklerini söylemek mümkün değil. Artı yönleri de var zaman zaman ama oyundan çok düştüklerini ve bazen çok etkisiz kaldıklarını da görebiliyoruz. Ama bunlar genç çocuklar, zamanla tecrübe kazanarak ve buraya daha çok uyum sağlayarak hani tekrar Fatih Hoca diyor ya antrenmanlarda sürekli tekrar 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 yapmamız lazım. O alışkanlıkları kazandıktan sonra bu eksikler giderilebilir diye düşünüyorum. Ama henüz aldığımız, yaptığımız transferlerden bu sezon için işte budur diyebileceğimiz bir performansı hiçbirinde tam manasıyla görmüş değiliz. İstekleri, arzuları, çalışkanlıkları, mücadele azimleri sevindirici, pozitif. Buna böyle bakmak lazım. İnşallah Trabzonspor için hayırlısı olacaktır diye düşünüyorum. Rabbim hepinizin, hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.